Herkese selamlar, saygılar beyler bayanlar. Bu bölümde biraz şansımızı deneyeceğiz. yüz tane Silver Gem kıracağız ve gittiği yere kadar da upgrade yapmaya çalışacağız ya da duruma göre bakacağız. on altı G B kırk M paramız var. Pazarda dört buçuk ile dört yedi yüz arasında Silver Gem'lerin tutarları var. Ben şimdi hızlıdan seriden bir toplayayım yüz x Silver Gem'i. Bakalım yüz x Silver Gem'den bize kar zarar durumu ne olacak hep birlikte görelim. Toplamamız çok da fazla uzun sürmedi. Şöyle görebilirsiniz. on altı kırk vardı üzerimizde. Ne kadar para harcamış olduk? on altı kırk eksi on bir yetmiş beş diyelim. dört yüz altmış beş M bir para harcadık yüz x Silver Gem'e. Haydi bismillah diyelim. Hızlıdan seriden bakalım. Aslında yavaş yavaş da gideceğim. Kar mı zarar mı ya da paramızı ne kadar çıkartacak yüz x Silver Gem, şansımız ne durumdaymış onu bir görmüş olalım ve ilkinden başlayalım. İki tane Lego atarsa ki <laughs> direkt paramızı çıkartıyor. Onun haricinde bakalım kısmet diyelim ya. Son Splitter'la ilk unique'imizle başladık. Yani açıkçası ben buradan en az üç tane Eagle Eye bekliyorum. Beklemiyor değilim. İlk onluyu bitirdik. Elimizde sadece iki tane upgrade, upgrade değil bir tane upgrade yapabileceğimiz item var. Ümitliyiz. İkinci Stone Splitter'ı aldık. Mükemmel. C H D geldi arkasından. İlk yirmi altı taneyi hiç ettik. Daha kayda değer. Sadece bir Raptor attı. Aa, ikincisi geldi. Güzel. Bir yirmi M daha çıkarttı bize. Daha önce de yüz tane Silver Gem videosu yaptım. Oh güzel. İlk Eagle Eye'ımız tam altmış bir tane gem kaldığında geldi. Yani otuz dokuz tanesini harcadığımızda geldi. Güzel. Kendimiz için kullanabiliriz. Üstümüzü başımızı boşalttık. Değerli itemleri, değerli sayılabilecek itemleri şöyle ayırdım. Son kırk sekiz tane. Büyük ihtimal iki tur daha yapabiliriz. Bir tane sos aldık. Güzel. Bu da bir otuz kırk M vardır diye tahmin ediyorum.
Batıyoruz Edirne Kapı. Şöyle bir sosumuz var ayırabileceğimiz. Son altıdan bir drop alamazsak büyük bir batıştayız. Graham. Beşinci. Shell. Mükemmelsin. Bir tane daha Shell. Donluk, donluk göz, göğüslük. Her taraf donluk göğüslük oldu. Bir Graham daha. Mükemmelsin ya valla. Son iki. <laughs> Ya şaka ya. Vallahi şaka gibi bir şey. Vallahi şaka gibi bir şey. yüz tane Silver Gem'den bir tane, iki tane takı aldık. Para edebilecek. Bir tane Eagle Eye. Bilmiyorum. Hemen bir toplayalım şunları, bir bakalım. Kırdırılacakları da bir kıralım hemen. Neyse şu hesabımızı bir yapalım hemen. Evet, şöyle para edebilecekleri hesabını yaptım. Gördüğünüz gibi iki yüz yirmi beş M para ediyor. altı M de onlara saysan iki yüz elli altı M. Eksi dört yüz altmış beş M dediğimizde iki yüz, iki yüz sekiz M bir geri dönüşü olmuş bize. Yani biz bunu anca upgrade ile çıkartmaya çalışırız. Ben hızlıdan seriden bir ayarlayıp üstüm başımı. Eagle Eye'ı da basacağım. Eagle Eye artı altı olursa yalan yanlış. Güzel bir paramızı çıkartır diye tahmin ediyorum. Tüm itemlerimize artı üç yaptık. Sadece şartları artı üçe göndermedim. Upgrade scroll'la. Diğerlerinin hepsini boost'la gönderdim. Şöyle şartları gene bununla basacağım. Basma hakkım dolacaktır. yirmi dört kere falan yapmışım çünkü. Hızlandıracağım zaten buraları hep. Merak etmeyin. İki tane yaktığımıza göre ben şu Eagle Eye'dan bir artı dört serüvenini atlatmak istiyorum. Yanarsa da yanar. Yapacak bir şey yok. İyi geldi, güzel. Bu sefer dediğim gibi çok para harcadık. Yani en sonki duruma göre bakacağız.
Evet, reloğumu attım geldim. Şöyle hızlı bir şekilde artı dört faslına geçebiliriz. Haydi başlayalım bakalım. Bismillah diyelim. Son artı dörde Iron Bow'u atıyoruz ve o da patlıyor. Çok kayıp verdik ya artı dörtte. Ciddi anlamda çok kayıp verdik. Yani bu kadar olamaz. Raptorlardan hiçbirini alamadık mesela. sekiz tane artı dörde item yapmışız. Basma hakkımız vardır. Artı beşe zorlayabiliriz. Hadi bakalım artı beşe geçelim. Evet, iki tane yaktığımıza göre asıl önemli olan itemimizi artı beşe gönderebilirim. Korkanın çocuğu olmaz. Patlarsa zaten kötü. İyi, güzel. Artı beş olarak aldık onu da. Bir tane de Iron Bow'umuz kalmış. Bunu da gönderemiyoruz. Hemen relok atıp geliyorum. Hemen şöyle son kalan Iron Bow'umuzu da bir artı beşe gönderelim. Onun da durumunu görelim. İyi, o da artı beş oldu. Haydi bakalım artı altı serüveni başlasın. Kaç tane itemimiz kalmış? on tane item. on tane itemden bakalım kaç tane artı altı alacağız. <laughs> Güzel. Onu da yaktık. iki tane arka arkaya yaktık. Asıl en korktuğum senaryo bu. Gerçekleşecek mi? Çok güzel abi. Tamam. Eagle Eye'ımızı artı altı aldık. Şöyle ne kalmış? Murki'mizi gönderelim. Murki'miz yandı. Şöyle gönderelim Iron Bow'u. Iron Bow geldi. Bunu da gönderdik. Sen de gelirsen güzel. Eagle Eye'ı basmayacağım. O bir kesin. Şöyle yapabiliriz. Şu beş tane itemi artı altı. Bir hesaplamasını yapayım ben bunların. Hemen geliyorum. Tam tamıyla bu haliyle takıları da sayarsak beş G B yapıyor.
yirmi tane de busumuz var, yirmi bir tane. elli beş M civarında buslar yapar, beş yüz elli M. Biz ne harcadık? on altı kırk eksi dokuz yüz yirmi beş diyelim, yedi yüz on beş eksi beş yüz elli, yüz altmış beş M zarardayız. Ondan ötürü ben bu beş tane artı altı itemi artı yediye göndereceğim. iki tane verse gene kafa kafaya çıkartır diye tahmin ediyorum. İlk olarak şöyle C H D'den başlayalım. İlk C H D'mizi gönderdik. Gelir misin? Gelmezmiş. <laughs> Evet. Iron Impact geçerse yetmiş M'i var. O da gelmedi. Mükemmelsin. Miraç'ta sıra. Miraç gelir mi? Güzel. M S'yi aldık artı yedi olarak. Iron Bow'dan devam. Diyelim, gönderelim. Iron Bow da geldi. Mükemmel. Son olarak Murki geçerse onun da bir seksen doksan M'i vardır diye tahmin ediyorum. Haydi babanın kemiği. Murki'yi de gönderdik. Murki de geldi abi. Çok güzel. Bu Murki'nin gelmesi mükemmel oldu. Şimdi S üçe geçip normal fiyatlarına bakıp kar zarar durumunu çıkartabiliriz. Şöyle fiyatlarına birlikte bakalım. O şekilde toplayalım. Gördüğünüz gibi E E iki yüz elli üç M. Biz buna iki yüz kırk M diyelim. Pazarda yüz on beşe kadar var. yüz on sekize var. Biz buna yüz on M yazalım. yüz on M Murki için yazdık. Artı yedi Iron Bow'da düz hesap yetmiş M diyelim. M S'de yetmiş sekiz M, ona da yetmiş beş M diyelim. Şöyle dört yüz doksan beş M etti. dördü birden. on altı tane buz kaç para yapar? yirmi beş, kırk M para yapar. Buslara da kırk M dedik. Şu iki tane takımızda otuz yedi artı otuz sekiz miydi? Öyle bir şeydi galiba. otuz yedi artı otuz sekiz dediğimizde altı yüz on M bir para çıkartmışız. Yani çok da bir şey değişmedi açıkçası. Artı dokuz yüz yirmi beş dediğimizde on beş otuz beş. Tam tamına doksan beş M zarardayız. <laughs> Yani tam tamına doksan beş M zarardayız. doksan beş M'e kadar anca çıkartabilmişiz yani. Olsun, sağlık olsun. En azından şansımızı denedik. Güzel bir videoda çıkarttığımızı düşünüyorum. Sonuna kadar gittik. Yani gönül isterdi ki biraz yesin de bu Eagle'ı da artı yediye atalım. Geçerse ki kar ederiz anca. Ama ona da yemiyor açıkçası. Olsun. yüz x Silver Gem'den bizim elimize kalan upgrade'den sonrası da şöyle gördüğünüz gibi bu itemlar oluyor. doksan beş M zarardayız. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz bir like'ınızı alırım. Kanala da hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.